Dünyanın bir köşesinde kişisel gelişimlerinin bir parçası olarak birbirleriyle samimi ritüellere katılan kadınlar olduğunu biliyor muydunuz? Şaşırtıcı gelenekler, nefes kesen manzaralar ve büyüleyici bir tarihle dolu bir ülke olan Botswana'ya hoş geldiniz. Kendinizi çok az kişinin bilecek kadar şanslı olduğu bir kültür ve doğa evrenine kaptırmaya hazır olun. Botswana, Afrika'nın en güzel ülkelerinden biridir ve şaşırtıcı bir şekilde dünyanın en büyük elmas üreticisidir. Afrika kıtasının kalbinde yer alan, gelenek, modernite ve çevreye saygıyı harmanlayan bir yerdir. Kültürel uygulamaları arasında Kalahari çölünden gelen Kung kadınlarının geleneği öne çıkıyor. Erkeklerle ilişki kurmadan önce bedenin samimi keşfini ve anlaşılmasını kutlayan ritüellere katılırlar. Bu ritüeller kültürel merakın ötesine geçerek dünyanın en eski toplumlarından birinde bağlantı kurmanın ve karşılıklı öğrenmenin değerini yansıtır. Ancak Botswana sadece zengin ve çeşitli kültüründen ibaret değil. Ülke, vahşi yaşam severler için gerçek bir cennettir. Chobe Ulusal Parkı, Moremi Av Hayvanları Koruma Alanı ve dünyaca ünlü Okavango Deltası gibi ulusal rezervleri ve parkları biyolojik çeşitlilik sığınaklarıdır. Afrika faunasının büyük beşlisine tanık olabileceğiniz yer burasıdır. Aslanlar, filler, bufalolar, leoparlar ve gergedanlar. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Okavango Deltası, eşi benzeri olmayan bir doğa harikasıdır. Okavango Nehri'nin mevsimsel taşkınlarıyla oluşan, vahşi yaşamla dolu kanallar, göletler ve sulak alanlardan oluşan bir labirent oluşturur. Botswana'nın geleneksel kabile kanoları olan bir mokoroya bindiğinizde delta deneyimi daha da özel olabilir. Güneş batarken kanallarda sakince yelken açmak, sonsuza kadar hafızanızda kalmayı vaat eden bir gösteri. Botswana aynı zamanda macera ve kültürel daldırmayı birleştiren bir destinasyondur. Safarilere ek olarak rehberli yürüyüşlere katılmak, nadir kuşları gözlemlemek ve gelenekleri ve yaşam tarzları hakkında bilgi edinmek için yerel toplulukları ziyaret etmek mümkündür. Bu topluluklar arasında Bushmen olarak bilinen San kabilesi özellikle büyüleyicidir. Dünyanın en eski yerli kültürlerinden biri olarak kabul edilen San'ın doğayla içsel bir bağlantısı vardır. Zorlu ortamlarda gelişmek için bitkiler ve hayvanlar hakkında engin bilgileri kullanarak hayatta kalma ustalarıdırlar. Bir başka etkileyici kültürel unsur da San kahinleri ve diğer kabileler tarafından gerçekleştirilen Dicellus ritüelidir.
Sessiz gecelerde geçmişin, bugünün ve geleceğin sırlarını ortaya çıkarmaya çalışan esrarengiz bir ritüelde kemikler yere atılır. Bu ruhsal bağlantı anları, bu halkların atalarının bilgeliğinin karmaşıklığını ve derinliğini anlamak için bir penceredir. Doğal ve kültürel harikalarına ek olarak Botswana, Afrika'nın en istikrarlı ve en güvenli ülkelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Fransa'nın büyüklüğüne eşdeğer bir alana yayılmış, yaklaşık iki buçuk milyon nüfuslu bir nüfusa sahip olan Botswana, modernite ve koruma arasında bir denge sunuyor. Başkenti Gaborone, bu Afrika mücevherine erişimi kolaylaştıran uluslararası uçuşlarla birbirine bağlanan ziyaretçiler için en yaygın giriş noktasıdır. Yerel para birimi Setswana dilinde yağmur anlamına gelen pula'dır. Suyun elmas kadar değerli olduğu bir ülkede uygun bir kelimedir. Kredi kartları kentsel alanlarda yaygın olarak kabul edilse de elinizde bir miktar yerel para birimi bulundurmak, daha uzak pazarları ve köyleri keşfetmek için yardımcı olabilir. Botswana aynı zamanda sürdürülebilirlik ve koruma konusunda bir derstir. Hükümet, vahşi yaşamını korumak ve sürdürülebilir turizmi teşvik etmek için katı politikalar uygulayarak ülkenin gelecek nesiller için eşsiz bir destinasyon olarak kalmasını sağlıyor. Gelenek, doğa ve misafirperverliği birleştiren bir destinasyon arıyorsanız Botswana tam size göre. Burada her altın gün batımı, vahşi yaşamla her karşılaşma ve yerel kültürle her etkileşim dünyanın sunduğu sihir ve çeşitliliğin bir hatırlatıcısıdır. Peki dışarı çıkmaya hazır mısınız? Kanala abone olun, zili etkinleştirin ve bunun gibi daha şaşırtıcı keşifler için bizi takip etmeye devam edin. Botswana, dünyaya bakış açınızı değiştirecek keşiflerle dolu bir yolculuğun sadece başlangıcıdır. Güney Afrika'nın ilk sakinleri olarak bilinen San, basit avcı toplayıcılardan çok daha fazlasıdır. Toprağa, ruha ve hayatta kalmaya derinden bağlı bir kültürel miras taşırlar. Botswana'da ve çevresindeki Kalahari çölünde yaşayan San, kurak ortamlarda gelişmek için benzersiz tekniklerde ustalaştı. Nesilden nesile aktarılan bu beceriler, tıklamaları ve çıt çıtları birleştiren benzersiz bir dil ile tamamlanmaktadır. Bu dil sadece bir iletişim biçimi değil, aynı zamanda San kültürünün karmaşıklığının ve müzikalitesinin bir yansımasıdır ve onu hesaplanamaz değere sahip, somut olmayan bir miras haline getirir. Avcılık becerilerine ve dillerine ek olarak Sanlar yüzyıllardır yankılanan manevi geleneklerin koruyucularıdır.
Mitleri ve efsaneleri sadece dünyanın kökenini açıklamakla kalmaz, aynı zamanda insanlar ve doğa arasındaki karşılıklı bağımlılık hakkında dersler de sunar. Bu kültürün en ilgi çekici ritüellerinden biri, zaman ve mekanın sınırlarını aşıyor gibi görünen atalardan kalma bir uygulama olan Dicellus'tur. Ditellum bir ritüelden çok daha fazlasıdır. Bilinmeyenle kutsal bir bağlantı biçimidir. Sessiz gecelerde falcılar kemiklerin dansını gerçekleştirmek için daireler halinde toplanırlar. Kemikleri titizlikle yere atarlar. Oluşan kalıpları geçmişten, bugünden ve gelecekten gelen mesajlar olarak yorumlarlar. Bu ritüelde saklı olan sırları yalnızca en deneyimli kahinler deşifre edebilir ve Dicello'yu manevi bilgeliğin bir sembolüne dönüştürebilir. Bu uygulama, mistik aurasına ek olarak San'ın çevrelerindeki evrenle olan derin bağlantısını vurgular. Onlar için Ditellum sadece geleceği tahmin etmenin bir yolu değil, aynı zamanda topluluk bağlarını güçlendirmek ve kozmostaki yerlerini yeniden teyit etmek için bir araçtır. Botswana sadece San kültürünü değil, aynı zamanda doğanın ihtişamını da keşfetmek için mükemmel bir ortamdır. Ülke, dünyanın en büyük işlenmemiş elmas üreticisidir ve ekonomisi bu değerli kaynağın etrafında dönmektedir. Örneğin Jwaneng Elmas Madeni, gezegendeki en büyük açık ocak madenlerinden biridir ve yerel ekonominin temel direğidir. Ancak elmasların parlaklığına ek olarak Botswana başka bir zenginlik sunuyor. Doğal rezervleri. Mutlaka görülmesi gereken yerler arasında dünyanın en büyük iç deltalarından biri olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Okavango Deltası yer alıyor. Taşan Okavango Nehri'nin oluşturduğu bu mevsimlik vaha, fillere, aslanlara, su aygırlarına ve su kuşlarına ev sahipliği yapan bir kanal ve gölet labirentidir. Geleneksel bir kano olan Mokoro ile keşfetmek, macera, huzur ve doğa ile yakın bir bağlantıyı birleştiren bir deneyimdir. Bir diğer önemli nokta ise büyük fil nüfusu ile ünlü Chobe Ulusal Parkı'dır. Bu görkemli devlerin yanı sıra bufalo ve leoparlar gibi diğer vahşi yaşamı gözlemlemek için ideal bir mekandır. Dört tekerlekten çekişli safariler ve rehberli yürüyüşler, ziyaretçilerin Afrika vahşi yaşamının büyüsünü deneyimlemelerine olanak tanıyan aktivitelerdir. Avrupa yerleşiminden önce Botswana'da San, Tswana ve Khoikhoi dahil olmak üzere birçok kabile yaşıyordu. Her grubun kendi sosyal yapıları ve yaşam biçimleri vardı. Sömürge döneminde bölge İngiliz kontrolü altında Bechuanaland Protektorası olarak tanındı. Bununla birlikte Afrika'nın diğer bölgelerinden farklı olarak Botswana, o dönemde kolay erişilebilir kaynakların olmaması nedeniyle yoğun sömürüden kaçınmayı başardı. bin dokuz yüz altmış altıdaki bağımsızlığından sonra Botswana, kıtanın en istikrarlı ve demokratik ülkelerinden biri olarak ortaya çıktı. Elmasların keşfi, ekonomik büyüme için çok önemli bir dönüm noktasıydı. Ancak yerel liderler bu kaynağa aşırı bağımlı olmaktan kaçınmak için ekonomiyi nasıl çeşitlendireceklerini biliyorlardı. Bugün Botswana sadece ekonomik istikrarıyla değil, aynı zamanda zengin biyolojik çeşitliliğini koruma çabalarıyla da öne çıkıyor. Dil bilimsel açıdan İngilizce resmi dildir ve uluslararası ziyaretçilerle iletişim kurmayı kolaylaştırır. Bununla birlikte Setswana veya Tswana yaygın olarak konuşulur ve ülkenin kültürel kimliğinde merkezi bir rol oynar. Botswana adı Setswana'dan türemiştir ve Tswana'sın yeri anlamına gelir ve bu halkın ülkenin oluşumundaki önemini yansıtır. Botswana'yı ziyaret etmek, büyüleyici manzaraları keşfetmek için bir fırsattan daha fazlasıdır. Kendinizi zamana direnen hikayelere, geleneklere ve yaşam biçimlerine kaptırmak için bir davettir. Elmasların ışıltısından kemiklerin dansının sadeliğine kadar Botswana, doğal ve insan dünyasının güzelliğinin ve karmaşıklığının bir kanıtıdır. Peki, Botswana'yı keşfetmeye hazır mısınız? İzlenimlerinizi paylaşmayı ve alışılmışın çok ötesine geçen bir seyahate hazırlanmayı unutmayın. Botswana, kültüre, doğaya ve yaşamın özüne bakışınızı dönüştürmeyi vaat eden bir destinasyondur. Botswana, bir ülkenin tarihsel zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğinin ve kendisini bir siyasi ve sosyal istikrar modeline nasıl dönüştürebileceğinin büyüleyici bir örneğidir. Siyasi ve idari özerkliği, özgürlük, demokrasi ve insan hakları üzerine inşa edilmiş bir yolu yansıtan bir kilometre taşıdır. Botswana'nın yörüngesinin kayda değer bir örneği, Botswana tahtının varisi Seretse Khama ile beyaz bir İngiliz kadın olan Ruth Williams arasındaki romantizmi tasvir eden Hollywood filmi A United Kingdom'da anlatılıyor. İlişkileri Britanya İmparatorluğu'nun güçlü muhalefetiyle karşı karşıya kaldı. Ancak bu aşkın etkisi kişisel engelleri aştı ve ülkenin tarihini sonsuza dek değiştirdi. Cumhurbaşkanlığını üstlendikten sonra Seretse Khama, ülkenin Afrika'daki en iyi insan hakları sicillerinden birini pekiştirdiği bir dönem olan bin dokuz yüz altmış altı ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında Botswana'ya liderlik etti.
Liderliği altında Botswana önemli zorluklarla karşı karşıya kalırken ırksal kapsayıcılık ve eşitlik konusunda örnek bir ulus haline geldi. bin dokuz yüz altmışlarda ülke, Güney Afrika, Rodezya, bugünkü Zimbabwe ve Güneybatı Afrika'daki bugünkü Namibya, beyaz azınlık rejimleriyle çevriliydi ve komşularından yüksek düzeyde yoksulluk ve ekonomik bağımlılıkla karşı karşıyaydı. Stratejik bir vizyon ve sağlam değerlerle Seretse ve partisi, insan haklarına ve ekonomik çeşitlendirmeye dayalı, ırkçı olmayan bir demokrasinin inşasına öncelik verdi. Botswana'nın liderliği, ekonomisi için çok önemli bir kaynak olan elmaslardan elde edilen gelirlere güvenmenin risklerini erken fark etti. Bu gerçekleşme, tarım, turizm, imalat ve finansal hizmetler gibi diğer sektörleri güçlendirmek için önemli çabalara yol açmıştır. Bu yatırımlar ülkenin ekonomik istikrarı sağlamasına ve uluslararası emtia fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı kırılganlığını azaltmasına yardımcı oldu. Bu mirasın bir kısmı, ırksal geçmişlerine bakılmaksızın tüm vatandaşların haklarını garanti altına almak için oluşturulan Botswana Anayasası'dır. İnsan haklarına olan bu bağlılık sadece iç ilerlemeyi teşvik etmekle kalmadı, aynı zamanda Botswana'yı Afrika kıtasının en gelişmiş ülkelerinden biri olarak konumlandırdı. Kapsayıcı ve ilerici yaklaşımları Kung kadınları tarafından uygulananlar gibi benzersiz kültürel geleneklerine de yansır. Kalahari çölündeki dünyanın en eski topluluklarından birine mensup olan Kung kadınları klişelere ve tabulara meydan okuyan bir gelenek geliştiriyor. Yüzyıllar boyunca bu kadınlar erkeklerle ilişkiye girmeden önce birbirleriyle yakın karşılaşmalar yoluyla cinselliği ve kendini tanımayı keşfettiler. Kung için bu uygulama sadece bir geçiş töreninden daha fazlasıdır. Genç kadınların bedenlerini anladıkları, karşılıklı güven geliştirdikleri ve rıza ve zevk kavramlarını keşfettikleri bir öğrenme sürecidir. Bu etkileşimler sadece kabul edilmekle kalmaz, aynı zamanda topluluk tarafından aktif olarak teşvik edilir. Sosyal bağları güçlendirmede ve samimiyet ve duygusal esenlik hakkında bilgi vermede hayati bir rol oynarlar. Kung kültüründe kişisel özgürlük ve özerklik köklü değerlerdir. Bu saygılı yaklaşım, kadın cinselliğinin genellikle tabular ve kısıtlamalarla çevrili olduğu dünyadaki birçok kültürle çelişmektedir.
Dahası, bu gelenekler, bireysel özerklik ve kolektif işbirliğinin uyumlu bir şekilde bir arada var olduğu Kung'un eşitlikçi sosyal yapısına bir bakış sunar. Geleneksel normlara meydan okuyarak Kung kadınları karşılıklı saygı ve çeşitliliğin kutlanmasının daha sağlıklı, daha bağlantılı toplulukları nasıl şekillendirebileceğini gösteriyor. Bu nedenle Botswana, eşitlik, özgürlük ve sürdürülebilirlik arayışının zengin bir kültürel dokusuyla birleştirildiği modern ilerleme ve atalardan kalma geleneklerin bir mozaiğidir. İlham verici siyasi tarihi veya halkının eşsiz kültürel uygulamaları aracılığıyla Botswana, onu keşfedecek kadar şanslı olanları şaşırtmaya ve büyülemeye devam ediyor. Afrika'nın en eski ve en büyüleyici topluluklarından biri olan Kung, hayata benzersiz ve son derece eşitlikçi bir yaklaşıma sahiptir. Kültürlerinde özgürlük ve kendini tanıma temel direklerdir. Bu özgürlük, evli kadınların erkek sevgililere sahip olmalarına izin vermek de dahil olmak üzere toplumlarının alışılmadık yönlerine yansır, bu da deneyim biriktirmeye ve öğrenmeye devam etmenin bir yolu olarak görülen bir şeydir. Bu uygulama, tabu olmaktan çok uzak, Kung'un bilgi paylaşımına ve devam eden keşfe nasıl değer verdiğinin bir ifadesidir. Bu geleneklere ek olarak Kung, liderlerin veya şeflerin yokluğu ile karakterize edilen benzersiz sosyal yapılarıyla dünya çapında tanınmaktadır. Antropologlar Kung'u resmi hiyerarşiler olmadan faaliyet gösteren nadir Afrika kabilelerinden biri olarak işaret ediyor. Kararlar kolektif olarak alınır ve tüm üyelerin toplulukta söz hakkı vardır. Bu yatay yaklaşım eşitsizlikleri ortadan kaldırır ve sosyal bağları güçlendirir, işbirliği ve karşılıklı saygıya dayalı bir arada yaşamayı teşvik eder. Kung'un yaşam tarzı sosyal yapılarının ötesine geçer. Kaynaklar ve bilgi üyeler arasında eşit olarak paylaşılır ve rekabet gücü neredeyse yoktur. Mutluluğun sırrının daha fazla biriktirmek değil, daha azına ihtiyaç duymak olduğunun net bir bilinciyle yaşarlar. Birçok çağdaş, toplum için alışılmadık olan bu felsefe, basitlik ve sürdürülebilirlik konusunda güçlü bir derstir. Kung'un en dikkat çekici özelliklerinden biri zamanla olan ilişkileridir. Günde sadece iki saatlerini çalışmaya ayırıyorlar, bu da onların boş zaman, sosyalleşme ve toplum yaşamından büyük ölçüde keyif almalarını sağlıyor. İş ve boş zaman arasındaki bu denge, Kung'da sürdürülebilir ve uyumlu bir yaşam modeli gören araştırmacılar tarafından takdir edilmektedir. Kültürünün modern toplumlara alternatif arayanlar için çalışma ve ilham kaynağı olması şaşırtıcı değildir. Kung'un yaşadığı ülke olan Botswana, Afrika'da siyasi istikrar ve demokrasi içinde bir referans noktasıdır.
Uzun bir demokratik hükümet geleneği ve düşük suç oranları ile Botswana, kıtadaki en güvenli ve en misafirperver ülkelerden biri olarak öne çıkıyor. Bu istikrar, ziyaretçilere karşı anlayışlı bir tutumla birleştiğinde, ülkenin kültürel ve doğal zenginliklerinin korunmasına katkıda bulunan sürdürülebilir turizmin gelişimi için temel olmuştur. Botswana'yı keşfetmeyi planlıyorsanız, ilk durak başkent Gaborone'daki Sir Seretse Khama Uluslararası Havalimanı'dır. Oradan kara taşımacılığı hizmetleri ülkenin birçok büyüleyici destinasyonuna erişimi kolaylaştırıyor. Resmi para birimi Pula'dır ve kredi kartları kentsel alanlarda yaygın olarak kabul edilse de, daha uzak bölgelerde işlemleri kolaylaştırmak için elinizde bir miktar yerel nakit bulundurmanız tavsiye edilir. Botswana bir turizm destinasyonundan daha fazlasıdır. Çevremizdeki dünyayla nasıl yaşadığımızı ve ilişki kurduğumuzu yeniden düşünmek için bir davettir. Eşsiz kültürel gelenekleri, çarpıcı manzaralar ve misafirperver bir toplumla birleştiğinde bu ülkeyi dönüştürücü bir deneyim haline getiriyor. Kungu ve yaşam tarzlarını tanıyarak iş, eğlence ve toplumun mükemmel bir uyum içinde bir arada var olduğu bir dünya hayal etmeye zorlanıyoruz. Ve siz Kung'unkine benzer bir yaşam modelini benimsemenin mümkün olacağını düşünüyor musunuz? Daha az çalıştığımız ve gerçekten önemli olan şeylerden daha fazla keyif aldığımız bir dünya mı? Yorumunuzu bırakın ve fikirlerinizi paylaşın. Botswana'yı ve kültürünü keşfetmek hem dış hem de iç bir keşif yolculuğunun ilk adımı olabilir. Botswana, satın alınabilirlik, misafirperverlik ve benzersiz bir kültürel deneyimi bir araya getiren, onu özgünlük ve macera arayan gezginler için mutlaka görülmesi gereken bir yer haline getiren bir ülkedir. Resmi dil olan İngilizce, uluslararası ziyaretçiler için iletişimi kolaylaştırırken, yaygın olarak konuşulan Setswana, ülkenin derin kültürel köklerini yansıtıyor. Son yıllarda Botswana'nın gelişimindeki ilerlemeler, nüfusun okuryazarlık ve bilgi seviyelerinin yükseltilmesine katkıda bulunarak turistler için daha da sıcak bir ortam yaratmıştır. Finansal açıdan bakıldığında Botswana diğer Afrika destinasyonlarına kıyasla nispeten uygun fiyatlı. Bir fincan kahve veya bira ortalama iki dolara mal olurken, orta ve üst düzey konaklama yerleri genellikle gecelik yüz doları geçmez. Bu erişilebilirlik zengin cazibe merkezi çeşitliliği ile birleştiğinde Botswana'yı hem deneyimli gezginler hem de ilk kez keşfedenler için çekici bir destinasyon haline getiriyor.
En popüler aktiviteler arasında ünlü milli parklarda safariler ve vahşi yaşam rezervleri bulunmaktadır. Okavango Deltası, Chobe Ulusal Parkı ve Moremi Av Hayvanları Koruma Alanı biyolojik çeşitliliğin gerçek mücevherleridir. Bu konumlar aslanlar, leoparlar ve sırtlanlar gibi yırtıcı hayvanları doğal ortamlarında hareket halindeyken gözlemlemek için eşsiz fırsatlar sunar. Özellikle Okavango Deltası, kanal labirentleri ve zengin yaban hayatı ile dünyanın en ikonik destinasyonlarından biridir. Safariler süreye, lüks düzeyine, yılın zamanına ve dahil olan hizmetlere göre değişir. Okavango Deltası'nda temel konaklama birimleri veya safari çadırları ile iki günlük bir safarinin maliyeti kişi başı dört yüz ila sekiz yüz dolar arasındadır. Lüks arayanlar için özel tekne gezileri ve yıldızlı Afrika gökyüzünün altında açık havada yemek yeme gibi üst düzey konaklama ve kişiselleştirilmiş deneyimler içeren seçenekler var. Safarilere ek olarak Botswana çok çeşitli açık hava etkinlikleri sunmaktadır. Ziyaretçiler, yerel flora ve faunayı keşfetmek için mükemmel olan rehberli yürüyüşlere katılabilir veya nehirlerde ve göllerde keyifli tekne gezintilerinin keyfini çıkarabilir. Kuş gözlemciliği, Botswana'nın nadir ve göçmen kuşlar da dahil olmak üzere etkileyici bir dizi türe ev sahipliği yapmasıyla bir başka popüler aktivitedir. Kültürel daldırmayla ilgilenenler için yerel topluluklara yapılan ziyaretler, San ve Tswana gelenekleri de dahil olmak üzere sakinlerin yaşam tarzına otantik bir bakış sağlar. Giriş koşullarına gelince çoğu ziyaretçinin ülkeye gelmeden önce vizeye ihtiyacı olacaktır. Bununla birlikte gereksinimler uyruğa göre değişir ve seyahate çıkmadan önce kendi ülkenizdeki Botswana Büyükelçiliği veya konsolosluğu ile görüşmeniz şiddetle tavsiye edilir. Önceden planlama yapmak sorunsuz ve sorunsuz bir deneyim sağlar. Botswana sadece bir destinasyon değil, doğal güzellikleri, kültürel karşılaşmaları ve sıcak misafirperverliği birleştiren bir yolculuktur. Umarız Botswana'daki bu gezi bizim için olduğu kadar sizin için de ilham verici olmuştur. Burası, dünyayı keşfetmenin ne anlama geldiğini gerçekten yeniden tanımlayan, bir ömür boyu hafızada kalacak deneyimler sunan bir yer. Bu içeriği beğendiyseniz, sonraki maceralarımızı takip etmek için kanala abone olmayı ve zili etkinleştirmeyi unutmayın. Her hafta size Botswana'nın yanı sıra gezegenin en muhteşem köşelerini keşfeden videolar sunuyoruz. Daha fazla harikayı keşfetmeye ve kendi unutulmaz yolculuğunuzu yaratmak için ilham almaya hazır olun.